Arkadaşlar, ne o televizyon seni dininden yolundan çevirebilir, ne o arkadaşın seni yolundan dininden çevirebilir. Varsa sende gevşeklik, o zaman hataya, kusura meyilli oluyorsun yani. Ama sende ciddiyet varsa, sende samimiyet varsa, değil kırk şeytan, dört yüz, beş yüz, bin şeytan gelse, milyonlar gelse seni yolundan, ibadetinden, samimiyetinden, ihlasından döndüremiyor. Bir e, rivayet anlatılır. E, kısa. İşte adamın bir tanesi, arkadaşlar, hep yaşadığımız şeyler bunlar. Adamın birisi gecenin son bölümünde kalkar. İşte e, der ki ya ben bugün gideyim mescide, sabah namazını orada kılayım der. E, yani gecenin son bölümünde teheccüd kılınacak, tesbihat yapılacak. Ondan sonra da işte sabah namazı beklenecek. Örnek veriyorum. Kalkmış gidiyor yolda işte. Tam yarı yola geldiğinde ayağa takılıyor, düşüyor. Yerlerde çamurmuş, üstü başı batmış. Oradan eve geliyor tekrar. Diyor ki ya ne yapayım, gidecektim ama diyor işte gidemedim diyor işte, düştüm, evde kılayım namazı falan diyor kendi kendine. Sonra diyor ki ya Allah camiye gidene, cemaate gidene işte adım başı sevap yazıyor. Ben bu, cem, bu namazı gene cemaatle kılayım, şu niyetimden vazgeçmeyeyim diyor yani. Niyetinden vazgeçmiyor. Tekrardan e, üstünü değiştiriyor, tekrar yola çıkıyor. Ayağının takıldığı ya da işte o düştüğü yere gelince tekrar düşüyor. Hayda, gene işte üstü başı batıyor, çar çamur. Hava alacakaranlık, geri eve geliyor. Yahu ne yapayım diyor işte, gidecektim ama diyor. Nasip değilmiş hele şurada kılayım falan derken geri de diyor ki ya yok diyor ya, ben bu niyeti bozmayayım diyor. Yani bu inada biniyor. Biraz da lazlık varmış herhalde ki anladığım kadarıyla. İnada bindiriyor, diyor ki gideyim ben bu camiye diyor. Tam ayağa takıldığı yere geldiğinde bir tane ışık, yani o düştüğü yere geldiğinde bir tane adam elinde ışıkla diyor ki gel seni camiye işte gittiğin yere, mescide işte toplandığın yere ben götüreyim diyor. O da diyor ki hay Allah razı olsun diyor ya, bu ışığı iyi akıl ettin sen diyor. Beraber gidiyorlar. Varıyorlar, sabah namazı kılınacak. Sabah namazı kılınacak. Birkaç kişi var işte, bu adamcağız da var. Diyor ki Işık tutan adama sen benden akıllı birisine benziyorsun diyor. Ben bu ışık tutmayı akıl edemedim diyor. Bu namazı diyor sen kıldır diyor. O da diyor ki adam da yok diyor, ben namaz kıldıramam diyor yani. Ya niye kıldıramam namaz? İşte bu kadar akıllı fikirli adamsın, niye kıldıramam? Ya ben namaz da kılmam da diyor ondan diyor. Ya sen nasıl namaz kılman? O zaman beni niye getirdin buraya diyor. Yani ışık tuttun getirdin. Ya aslında diyor yolda sana sen düştün ya hani iki defa diyor. He diyor. Sana ben çelme takan da benimdim aslında diyor yani. Seni düşüren de benimdim diyor. Tabii bizimkinin kafa alt üst olmuş yani. Ne, ne anlamamış meseleyi yani. Ya nasıl yani diyor şimdi diyor sen diyor hem bana çelme taktın hem beni buraya getirdin hem de burada namaz kılmıyorsun diyor. Nasıl oluyor bu iş? Diyor ki anlatayım diyor yani. Ben senin o şeytan dediğin benim diyor yani. Benim işim insanları yolundan eylemek diyor. İnsanlara çelme takmak. Benim vazifem bu diyor yani. Birinci defa sen hazırlandın, camiye gideceksin, işte mescide toplantı, namaza gideceksin. Dedim ki diyor, bunu ben düşürürüm yolda, bu geri döner. Allah da bu fazileti buna vermez dedim diyor yani. Düşürdüm, döndüm, sen de Allah da sen de niyetinden vazgeçtiydin zaten ama nasıl olduysa geri tekrar niyetini bozmadın yola çıkınca Allah senin ve ehlin günahlarını affetti diyor. Bu amelinden dolayı. Yani nefsinen o mücadele var ya, onu kazanırsan çok büyük fazileti var yani. Ufak da dahi olsa. Yani. Efendim ikinci olarak buna dedim diyor bir daha ayak takayım. Bunu yolundan alıkoyayım. Bu gitmesin. Allah da buna verdiği faziletleri geri alır. Ben karlı çıkarım dedim diyor. İkinci olarak seni gene düşürdüm. Ama ve lakin sen diyor yine niyetini bozmadın, üstünü değiştirdin, tekrar yola çıktın. Allah yolunda inatçı olmak lazım arkadaşlar. Allah yolunda gayretli olmak lazım. Yani nefse fırsat bırakmamak lazım. Şeytana fırsat bırakmamak lazım. Ciddi olmak lazım o yolda yani. Öyle ufakla defekle yıkılmamak lazım yani. Velhasılı kelam efendim e, döndün diyor. Sen diyor tam da diyor vazgeçtiydin ama diyor gene nasıl olduysa bu niyet tekrar diyor yani niyetini bozmadın diyor. Yola çıkınca Allah senin ehlin hep günahlarını affetti diyor. Yani sana çok büyük fazilet verdi diyor. Şimdi düşündüm diyor. Üçüncü çelmeyi takarsam bu da tekrar üstünü giyer de değişir de yola tekrar çıkarsa Allah bu ümmeti Muhammed'in günahını hep affeder diye düşündüm. En doğrusu bu düşmeden bunu camiye götüreyim dedim diyor yani. <laughs> Onun için sana yardım ettim diyor yani. Şimdi işte öyle bir amel işlemek lazım ki şeytan senden sakınacak şeytan. Yani yolunda öyle ciddi olacaksın ki şeytan senden sakınacak. Hani Türk askeri Afrin'e kadar geldi böyle gümbür gümbür. Ne oldu oradaki teröristler?
Bırak karşı çıkmayı, hepsi tünelli kazdıkları tünellerden zıvır zıvır kaçtı gittiler. İşte şeytan onun gibi yani, onun gibi olacak. Öyle bir ibadetine, toplantına, sohbetine, cemaatine, dergahına, namazına, din İslam'ına öyle bir sağlam gideceksin ki oradaki şeytanlar, meytanlar zıvır zıvır aralardan kaçıp gidecekler yani.